E, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir video, yeni bir bölüm. İnşallah iyisinizdir. E, bugün Bifrost'a girmiştim. E, otuz iki tane Pride, on üç tane de Wrath çıkar kastım. Bunu bahçeden çıkarmıştım. Neyse. Kıracağım. Ee, yeni güncelleme geldi diye biliyorum. Çünkü mitrillerin buradaki oranları üç katı arttı diye bir yazı gelmişti. Biz de ona hitaben kırıyoruz. Gayet de güzel kastık zaten. Şöyle hızlı hızlı bir kıralım abi. Bakalım gerçekten artmış mı? Yani atacak mı? Şu ana kadar hiç atmadı. Allah Allah. Bakalım kaç tane atacak ya da hiç atacak mı yani? Allah Allah. Birine mı? Birine ne alakalı lan? Yani on beş tane kırdık. Hiç atmadı. Acaba relok mu atmamız lazım? Patch mi çektirmemiz lazım? Bilmiyorum ki ya. Ama öyle bir yazı görmedim. Şöyle kıracağım abi. Allah Allah. Gerçekten atmıyor. Yani üç katı arttı dendi ama henüz erken mi? Ben mi alamıyorum drop? Allah Allah. Yani umarım relok atmamız gerekmiyordur. Çünkü ben relok falan atmadım. Ama hala atmaması hiç biraz tuhafıma gitti. Yani üç x arttı dendi. Ve henüz gerçek hala atmadı yani.
Allah Allah. Ben tuhafıma gitti bu durum şu an. Hellbreaker mı? Ha, Mitril bot. Abi geç oldu ama oldu. Mitril bot bas çıktı. Don't Staff. Oo. Droplar açıldı. İlk defa Tyron item aldık bundan. Vay be. Irina. Oh. Hemen ufak bir upgrade yapayım mı? Bence yapayım. Bakalım yapabileceğiz mi bir şeyler. Ron Staff, Hellbreaker. Şimdi basacağım abi. Ron Staff iki, Ron Staff üç, Hellbreaker iki, Hellbreaker üç, dört. Ron Staff yanacak. Yanmadı. Ee, ne oğlum, bunun ne işi var burada ya? Evet canım. Seni bir yakalım altıya. Seni basalım beşe. Seni yakalım altıya dediğim anda ya geçti. Seni yakalım. Bir tane daha yakalım. Geçti lan. Seni yakalım. Tamam. altı altı. Mitril de altıya deneyeceğim. iki, üç. Seni hiç riske etmeyeceğim. Trina ile basacağım seni. beş. Sen şurada kal. Şurada kalın. Tamam. Yandı. Yandı. Allah belanı versin. beşe yandı ya. Şaka yapıyorsun ya. Bak bu yüzde yetmiş beş oran gerçekten sorunlu bir oran. Gerçekten. O mitril inşallah altı olur. Yani trinam var mı la? Var. Şimdi kankacığım şunu bir yak. Şunu yak.
Hellbreaker altı oldu. Hellbreaker yedi ne kadar? Trina gerek mi ya? Bakayım az. Hellbreaker beş G B mi lan? Oo, beş G B. Trina çekilir buna. Trina'm kaldı mı la benim? Bankada var mı? Runestaff yetmiş beşe. Hı. Trina var mı? Trina, Trina, Trina. Trina yok abi. Burada var mı Trina? Burada Trina yok. Trina, Trina, Trina. Oğlum ne kadar pahalılaşmış. O normal Trina yok. Oo. Lan çekeriz abi o zaman. iki bin üç yüz keşi ver bakayım. Şimdi arkadaşlar. Mitril'i altı yapacağım. Niyetim o. Bunu bir yak. Bunu bir yak. Oğlum bir de çok sıkıntı be. Pardon, bire geç ya. Bir de basalım. Yakacak bir şey kaldı mı? Yok. Mitril. Artı altı olmalısın. Oh be, oldu. Tamam. Mitril altı. Hellbreaker'ı da yediye atalım mı? Attım. Bu da elveda. Tamam, sıkıntı yok. Neyse, amacım bunu altı yapmaktı. Belki sonra yediye atarım. Şu an bir bakacağım ne kadarmış bu. Mitril. Bot. yedisi on yedi G B. Artı altısı yok. Artı altısı on G B vardır herhalde. Aa, artı birleri iki yüz yirmi M. Oğlum çok ucuz. Aa, mitrillere bak. Çok ucuzlamış. Neyse arkadaşlar, bu şimdi kalsın benim elimde. Belki e, G B yapıp bir mitril toplarım. Artı altıya basarım. Oradan yediye. Yaparsam öyle bir şey size haberdar ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Ee, arkadaşlar şunları unutmuşum. Kastıklarımız birikmiş bayağı, üç yüz yetmiş tane olmuş. Bunları bir kıralım. yüz yüz mü kıracağız sadece ya? yüz ve üzeri olmuyor mu? yüz ve katı.
Kaç? otuz yedi tane mi oldu? yedi de burada var. kırk dört tane kır. Tane. İyi, gayet iyi birikmiş. Daha da biriktireceğim. Bundan sonra toplu kıracağım. Bu arada Black Dragon iki bay açmıştım. iki tane aldım. Bir tane kaldı. Onu da alayım. üçe deneyeceğiz beraber. Bakalım geçecek mi, yanacak mı? Selamünaleyküm. Arkadaşlar iki tane seviye beş parşömen deneyeceğim. Bakalım şeytanın bacağını kıracağız mı? Geçen sefer K C attıydı sadece. Bakalım bu sefer yüzümüz gülecek mi? Birinci gitti. Phoenix atmış. Ee, Phoenix ne kadardı? on dokuz G B diyor sili. Sıfırı. İyi, bu parayı çıkarmış oldu. Hatta ikisinin bir parasını çıkardı diyebilirim. Buradan gelecek olan kar olur. Hayır on iki istiyoruz. Hadi bakalım. Aldık mı şuradan bir hayır on iki? Bu ne? Giga artı yedi. Bu ne kadarmış bakalım. Artı yedi giga yok. Tüm yok, ne kadar eder? Artı yedi. Bu rapten sekize yürür müyüz? A P'si az gerçi ama. Başka basabileceğimiz bir şey var mı? Şu mitril bunu da yediye sallasak mı Phoenix'le beraber ya? Onu satıp üstüne para koyup alabiliriz aslında. Bilemedim. Ben bir karar vereyim de geri gelirim. E, merhabalar. Ee, biraz önce Po'ya düşürmüştüm. Bunu artı altıya deneyeceğim. Umarım geçer. Hiç işimi riske etmeyeceğim abi. Trina'yla bu işi çözeceğim. Çat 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 basalım vallahi. Hiç dörde düz at, beşe düz at. Hiç uğraşamam onlarla. Şöyle hızlı basınca da basmıyor alet. Şöyle beş. Ee, şimdi ben bunu direkt artı altıyı atmaya yemeyecek. Yanarsa çünkü sinir krizi geçireceğim. O yüzden yanarsa şu mitrili basacağım peşine. Çekeyim şuradan bir Trina daha. Şuradan iki üç tane yakmalık bakayım. Mesela geçerse para edecek bir şey olsun. Mesela mesela.
Mesela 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 ne olabilir? Ay ay. sekiz çitin deneyelim en azından. Çitin var mı yedi çitin ya? sekize geçse de gene üç beş bir şey. Oha! sekizi iki G B, yedisi yirmi beş M. Manyak bunlar. Ey gidir o G D D'nin haline bak. doksan M'e kadar düşmüş. Ah ah. Aha. yetmiş beş M fabrik var. Kanka. Çekeceğim ben bunları. Bakayım belki daha ucuzu vardır. <laughs> Fabrik Coast. Artı sekiz. yetmiş beş M. Ver. Triest Cup. Artı sekiz. yetmiş beş M. Kanka en ucuzu bu. Bundan ucuzu yok. Ağzına tüküreyim. Versene oğlum şunu. Oğlum baga mı girdi bu? Tamam, şimdi ben bunları middle class'ta dokuza sallıyorum babuş. üçte middle class. Tamam. Tek de alıyormuşuz dokuzu. Üf. Yandı. Yandı. Bu oda yanarsa artı altıya gel de kafayı yeme. Vallahi gel de kafayı yeme. Kanka artı altı ol benim ol, tamam mı? Artı altı ol. Satacağım seni, yedi alacağım. Hazır mısın? Ben hazırım. Hazır. Bastım. Bence oldun. İnşallah oldun. Oldun mu? Hadi P M gelsin. Hayırlı olsun desinler hadi. Hadi. Ne olur yanmış olma bak. Gerçekten sinir krizi geçireceğim ha burada bak hadi. Doğrum oyundan hadi. O geçmiş canını yerim. Şimdi seni satacağım ben. <laughs> Arkadaşlar bunu satıp yedi almaya çalışacağım. Satamazsam yediye deneyeceğim. Haberdar ederim size.
Ee, arkadaşlar merhabalar. Ee, dün iki tane parşömen beş kırmıştım. Ee, Phoenix atmıştı, altıya bastım. Giga atmıştı, on G B'ye sattım. Ee, Phoenix Bow almaya çalışıyorum. Bulamıyorum. O yüzden iki tane daha parşömen alıp e, deneyeceğim. En kötü ihtimal bir tane Phoenix Platz altıya basıp ikisini yediye sallama gibi bir planım var. Belki Tier on iki item alırız. Hep rahatlarız. O yüzden şansımı deneyeceğim. Bismillah diyorum ve başlıyorum. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Zarar ettirmesin de. Bova alayım elime ya. Haydi bismillah. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Of, hadi bakalım. Bu ne? Lightning. Aha, Lightning ne kadar lan? Pegasus. Fire on Lightning üç G B mi? Allah belanı versin. Bu ne oğlum ya? Ulan üç G B ne ya? Basacağız abi, yapacak bir şey yok. Sen kaldın kanka. Hadi sen bana güzel bir item vereceksin. Hadi bismillah. Haydi bismillah. Hadi bismillah. Hayır on iki item lazım. Hadi bir Tier on iki item ver. Alayım hemen şu itemi. Hop. Bu ne lan? Hellbreaker sekiz mi? Allah belanı vermesin ya. Hellbreaker sekiz ne kadar ya? altı G B'ye bayı var. Parşömenin parasını bile kurtarmıyor. Rap sekiz yetmiş G B. Ee, artı sekizi ee, abi Planet sekiz çok ucuz ya. Pahalı pardon. Rainbow sekiz ne kadar? altı G B. Abi ben şu Pegasus'u basacağım ya. Yanarsa şunu basacağım. Bitir. Botum nerede la benim? Heh, bir de bunu basacağım. Kalsın bunu. Yine hiç yoktan on G B'ye okuturum yani. Ee, şuradan pek abi besine Ee, şuradan on beş tane buz. iki üç. Hiç riske gerek yok abi. Hiç gerek yok. Çek Trina'yı. Kaç oldu bu? dört mü? Şöyle beş. Şimdi abi yakmalık bir şey bulmalıyız. Hem para edecek bir şey olsun ki mesela ya fabrik dokuzların dört yüz elliye bayı var. Seli on beş G B. Artı sekiz Shoes seksen beşe var. Bir tane bundan ver. Pahalıymış. Hmm. Big Pants yüz yirmi beş. Yani şundan ver. Belki basarız. Aa, ayaklık varmış. Bunda ayaklık varmış. Bunu da ver bize. Aa, alamadım. Niye? Ha, almışım. Geç geldi. Tamam, şimdi şunu şuraya koy. Üç tane middle class lazım. Middle class. Önce yediyi yak. Bizde beş oran tutmaz ki bize. Tamam, şimdi Pegasus. Pegasus, Pegasus, Pegasus. Kardeşim, yanarsan üzülürüz. Evet. Hmm, bakalım. Pegasus artı altı oldu.
Bir para eder mi? Pegasus. Ice bile yirmi G B diyor bak. Fire'ının sıfırı on iki G B ise sıfırı üç G B. Ha, light satan yok. Bunu basacağız abi. Parası yok. Yapabilir miyiz ki biz bunu yani? Neyse arkadaşlar, ben bir değerlendireyim bunu, duruma göre haber veririm. Satabilirsem satarım. Basacaksam basarım, haber veririm yine. Cümleten tekrar selamun aleyküm. Arkadaşlar öncelikle herkesin bayramı mübarek olsun. Birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, düşürdüğümüz Hellbreaker satıldı. Mithril bot satıldı. Bunları videoyu alamadım. Ee, çarı bozdum. Ee, her şeyi elden çıkarıp çok heves ettiğim sıfırdan başlama serisi yapmayı düşünüyorum. Bunun için öncelikle burada başlayabilirim. Sonra akademide daha e, sık bir şekilde onu getirebilirim. Şimdi bunlar satılık, bazıları bir arkadaşın. Arkadaş e, emanet etti. Hani yardımcı ol dedi. Seninkilerle bir satarsın. Kabul ettim. Şimdi elimde Serpent sekiz var. Tiger Reb üç, Tiger Reb iki, Serpent Rebirth iki, Dignity Kalkan, Phoenix, Pegasus altı, bir de Akara takılar var. Bunları e, satıp da sıfırdan bir seri çekmek istiyorum. Ama bu bayağı detaylı bir seri olacak. Çünkü yaptığım her şeyi e, göstermek istiyorum. Nasıl çar dizildiğine dair, nasıl farm sistemi yaptığımıza dair. E, bu şekilde bir bilgi vermek istedim. Hani iki üç gün, dört gün bilemediniz, beş gün vesaire video gelmezse e, bilginiz olsun diye dedim. Şimdi bir de bayram girdi. Bayramla hani bayramlaşılır, sağa sola gidilir vesaire vesaire. E, bu şekilde bir bilgi vermek istedim. Şimdiden kusura bakmayın. E, sevenimiz var, sevmeyenimiz var. Lütfen darılmayın. Ama sıfırdan seriye başladığım zaman zaten güzel bir şekilde haber verileceğim. E, güzel bir şekilde videolarımı çekeceğim. Yani A'dan Z'ye yaptığım her şeyi anlatmaya çalışacağım. Böyle güzel bir içerik yapmaya çalışacağım. Çünkü baktım o kadar insan yapıyor, biz niye yapmayalım? Yani X yerde yapılıyor, burada neden yapılmasın? Ki deathko, yani burası muhteşem bir server. Hani kitle, kitle olarak da çok iyi, yönetim olarak çok iyi. Yazıyorsun, anında dönüş var. Bir şey, sorun varsa hemen not alıyorlar, ilgileniyorlar. Hani neredeyse her gün güncelleme geliyor. Bu güncellemeler hep oyuncuların e, dile getirdiği problemlerle alakalı. Kendileri de uygun gördüğü zaman o güncellemeyi zaten yapıyor, uygun görüyor. Server daha iyi olacak diyor. Oyuncumuz da memnun diyor. Yapıyor yani. Allah razı olsun kendilerinden. E, bu şekilde bir bilgi vermek istedim. E, şöyle de söyleyeyim. Legolarımı sattım. George'larımı sattım. Out gitti. Elf Belt gitti. Shell setim gitti. Sadece bu dagger'lar kaldı.
Hepsini elden çıkardıktan sonra sıfırdan seriye başladığım zaman çok güzel bir şekilde bilgilendirme yapacağım. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Tekrar herkesin bayramı mübarek olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.